Evet, bugün on beş Mart iki bin yirmi beş Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde depremden sonra yapılan Saylak köyündeki evleri göstermek istiyorum. Bunlar temelde bitmiş evler. Bir alt kısımda yaklaşık kırk beş tane aile evlerini aldılar. Ama biz daha sonraki çekilişe kaldığımız için henüz evi alamadık. E, temelde güzel evler, geniş, odaları yeterli, ayrı mutfak. Şöyle camdan içeriği göstermeye çalışıyorum sizlere. Aslında bu evler bitti. E, fakat çekiliş yapılmadığı için henüz aileler buna taşınamıyor bu evlere. Toplamda yetmiş altı tane ev yapıldı. Durum bu. Ama henüz geçemeyen aileler var. Hala konteynerde yaşayan aileler var. Bunların arasında fe-, felçli olan, olan, yatalak olan, hasta olan insanlar da var. Bir an önce evlerine geçmeyi bekliyorlar.